Hoş geldiniz Gülistan Hanım.
Hoş buldum. Sizler de hoş geldiniz.
Çok güzel ağırladınız bizi. Teşekkür ederim öncelikle.
Ben teşekkür ederim buraya geldiğiniz için.
Öncelikle sizleri tanıyarak başlayalım. Gülistan Hanım kimdir?
Ben yirmi dört yaşındayım. Bir buçuk yıldır bu sektördeyiz. Ee, eşim on beş yıldır bu işi yapıyor.
Aslında sektöre girişiniz eşiniz vasıtasıyla oluyor.
Evet, eşim vasıtasıyla.
Güzel ve çok köklü bir firmadayız. Biraz firmamızdan bahsedelim.
Teşekkür ederim. Firmamız Moda Arin olarak Mardin Osmaniye ilçesinde iki bin yirmi iki yılında kurulmuştur. Ee, bayan giyim, en güncel trend modeller, spor, abiye gibi, e, modellerimiz var. Her türlü tarza hitap ediyoruz.
Şimdi tabii ki de biz özellikle kadınlar olarak ne giydiğimize çok fazla dikkat ediyoruz ve bu yüzden bu alanda çalışmak da biraz sıkıntılı.
Tabii ki.
Ürünlerimizin kalitesine biraz değinmek istiyorum. Ne gibi özelliklere dikkat ediyorsunuz ürün seçiminde?
Ürünlerimiz, e, müşterilerimizi hiçbir şekilde mağdur etmemek amaçlı, e, çok güzel, e, kalitede tercih ediliyor. Yani, e, özel olarak eşim onları, e, seçiyor. Müşterilerimizi mağdur etmemek amaçlı.
Biraz şimdi müşterilerimize değinmişken, biliyorsunuz sektör ne olursa olsun en önemli olan daima bizim müşterilerin memnuniyeti aslında.
Tabii. Evet.
Sizden müşterilerin geri dönüşleri nasıl? Bu müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyorsunuz?
Müşteri memnuniyetleri tabii ki de önce ürünlerimizin kalitesiyle, e, alakalı bir şey. E, ürünlerimizde hiçbir zaman hani bir sorun yaşamadık. Müşterilerimizi hiçbir zaman mağdur hani durumda bırakmadık. Gerek değişim olsun, gerek iade olsun, gerek hiçbir şekilde müşterilerimizi hani geri çevirmedik mağazamızdan. Hep güler yüzle karşıladık. Hep hani destek olduk müşterilerimize. Yani ürünlerimiz kaliteli olduğu için hiç sıkıntı yaşamadık çok şükür şu ana kadar. Bundan sonra da yaşayacağımızı düşünmüyorum.
Tabii ki satış sonrası da çok önemli çünkü ürünü aldıktan sonra herhangi bir problemle karşılaşırlarsa direkt siz çözüm odaklısınız aslında.
Evet, tabii ki. Tabii ki. Yok, hayır. Tabii ki yaşamadık ama, e, her türlü hani müşterilerimize yardımcı oluyoruz.
Son olarak buradan izleyicilerimize söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı?
Kaliteli bir alışveriş için bizleri tercih edebilirler. Çok memnun olacaklardır.